Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bugün çok güzel bir pide yapacağım arkadaşlar. Kapalı pide yapacağım. İçi kıymalı. Burada unum var, tuzum var. Bir de üzerine maya koyuyorum arkadaşlar. Bir paket. Başka da bir şey koymayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yumuşak bir hamur yapacağız. Bunu güzel yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi ben bunu dinlemeye bırakacağım. Bir yarım saat falan dinlenecek. Kabaracak iyice. Ondan sonra tekrar yumaklar haline getirip hazırlayacağız inşallah. Arkadaşlar videomu da izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneyseniz yorum yazın, beğeni yapın, paylaşın. Lütfen bunları yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru yoğurduk, dinlemeye bıraktık. Şimdi içine hazırlayacağız. Bütün sebzelerimiz burada. Burada yeşil biberim var, kırmızı biberim var, soğanım var, özel acı biberim var, domates, bir de maydanoz var. Tabii ki bir de baharatlar olacak için artık. Ben bunları doğrayayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi içini hazırlıyoruz. Burada benim yarım kilo kıymam var arkadaşlar. Ben önceden dolaba koymuştum. Orta yağlı. Bunu da buzluktan çıkardım. Güzel kendi kendine çözüldü. Şimdi bunu da içine hazırladım doğrayıcıdan. Hepsini güzel doğrayıcıdan geçirdim. Buna katıyorum. Çok ince doğramadım arkadaşlar. İyice kıymadım. Bu şekil. Burada da benim hazırladığım bir sosum var arkadaşlar. Acı biber, kırmızı acı biber, bir de kırmızı dolma biberi. Böyle bir sos hazırlamıştım. Bu acı bir sos. Bundan da içine katıyorum. Burada da karabiberle sadece tuz var arkadaşlar. Bunu şimdi güzelce yoğuralım. İçine hazırladım arkadaşlar. Güzelce yoğurdum. Bunu şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Hamura geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Şimdi güzel havasını bir alalım. Mis gibi oldu. Hala sıcacık arkadaşlar. Şimdi ufak ufak yumak haline getirelim. Ondan sonra açıp içlerini dolduralım. Hamuru bölüyoruz.
Ve un atayım yapışmasın. Şimdi bunları ufak ufak bölelim arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu hepsini böyle yumak haline getirdim. Şimdi böyle bir 5 dakika bir dinlendireceğim. Üzerlerini örteceğim bir mutfak beziyle. Ondan sonra açmaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar açmaya başladık. Hamurların yarısını buradan aldım arkadaşlar. Buraya çünkü sığmadılar. Bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde uzuncuk açıyoruz. İçine de böyle içimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yayıyoruz kaşıkla. İçimizin acı olduğunu düşünüyorum. Acı olsun, güzel olur, lezzetli olur arkadaşlar. Bu şekilde yayıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle uçlarını alıyoruz. Böyle kapata kapata geliyoruz. Bu şekil birleştiriyoruz. İyice kapatıyoruz. Açılmasın. Böyle yere vuruyoruz biraz. Tekrar kapatıyoruz sıkıcana. Açılmasınlar. Böyle. Bakın bu şekil. Böyle de tepsiye koyuyoruz. Bakın bu şekil tepsiye koyuyoruz arkadaşlar. Hepsini yapayım. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum ama her aşamasını da göstermek istiyorum size. O yüzden bir tane daha göstereyim. Böyle çevirelim. Daha rahat kapatırız. Böyle kaşıkla da içine koyalım malzemeyi. Bol koyalım. Böyle her tarafına yayıyoruz.
Fırınımı da açtım. 250 derecede açtım arkadaşlar. Böyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi böyle uçlarını topluyoruz. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Çıkarınca fırından üzerlerine tabii ki tereyağı süreceğiz. Daha lezzetli, daha güzel olsun diye. Böyle birleştiriyoruz. İyice birleştiriyoruz ki açılmasın. İyice kapatıyoruz, bastırıyoruz. Böyle de yere bir defa, böyle iki defa vurup şey yapıyoruz. Yani daha incelsin, daha güzel olsun arkadaşlar. Bakın hepsini yaptım. Tepsiye kaç tane? 5 tane oldu arkadaşlar. Ben şimdi bunları fırına götüreyim. Arkadaşlar birinci tepsiyi fırına verdik. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. 3 tepsi, 4 tepsi çıkacak herhalde. Bayağı bereketli oldu. Bu şekil. Tekrar içine böyle alıyoruz yine. Her tarafına yayıyoruz. Tekrar böyle kapatıyoruz. İki ucunu bir araya getirip ama iyice kapatıyoruz ki açılmasın. Böyle yere de vurduğunuz zaman zaten uzanıyor zaten arkadaşlar, inceliyor. Arkadaşlar pidelerimiz pişti. İkinci tepsiyi de pişirdim. Şimdi üzerlerine böyle tereyağı sürüyorum. Çıtır çıtır olmuşlar. Güzel yumuşasınlar, lezzetlensinler. Harika olsunlar arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyorlar. Bu videoları geçmeyin arkadaşlar. Kaydırmadan izleyin. Destek verin sonunda. Yorum yapın, beğeni yapın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Lütfen boş geçmeyin. Arkadaşlar pidelerimiz pişti. Üçüncü tepsi de daha şu anda pişiyor. İki tepsi pişirdim. Böyle kestim. Bakın içi de pişti. Çok güzel de kabardılar. Yumuşacık oldular tereyağında sürünce lezzetlendiler. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese de kimsenin canı da çekmesin. Çok da güzel gözüküyorlar. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.